Bir erkek düşünün. Ya da yok yok, bir kadın düşünün siz. Ama bu da olmadı. En iyisi dünyaya erkek olarak gelmiş fakat sonrasında cinsiyeti başkaları tarafından değiştirilmiş bir kadın düşünün. Sonrasında erkek olacak olan. Neyse, en iyisi ben olayı anlatayım. Siz videonun sonunda yaşayacağınız şaşkınlığın ardından ne düşündüğünüzü yorumlara yazarsınız artık. Ayrıca video erişim engeli yemeye çok müsait olduğu için lütfen beğenip yorum yapmayı, dolayısıyla yaşanması muhtemel hadiseyi bir nebze hafifletmeyi ihmal etmeyin. İyi seyirler. Son adıyla bildiğimiz David Reimer, doğum adıyla Bruce, neden böyle dediğimi videonun devamında anlayacaksınız. Tek yumurta ikiz kardeşi olan Brian Reimer ile birlikte bin dokuz yüz altmış beş yılında Kanada'da dünyaya geldi. İkiz kardeşler genç bir çift olan Janet ve Ron Reimer'ın ilk çocuklarıydı. Başlarda erkek bebeklerin ikisi de oldukça sağlıklıydı aslında. Ancak sekiz aylık olduklarında ebeveynleri çocukların idrar yaparken zorlandığını fark etti ve oğullarını doktora götürdü. Bu hadiseyle bebeklerin ikisine de fimosis teşhisi konuldu. Bu hastalık sünnet derisinin ucundaki deliğin oldukça dar olup derinin geriye doğru çekilememesinden kaynaklanan bir durumdu. Yani bebeklerin neden idrarlarını rahat rahat yapamadıkları anlaşılmıştı. Tedavi olarak ise doktor ikisinin de sünnet edilmesini önerdi. Anne Janet başta biraz tereddüt etse de bebeklerinin sağlığı için babalarıyla ortak bir karar alıp sünnete onay verdiler. Bebeklerden önce Bruce'un ameliyat edilmesine karar verildi ve işlem başlatıldı. Fakat doktor bu basit işlem sırasında neşter yerine günümüzde hala kullanılan elektrokoter kullanmayı tercih etmişti. Bu alet dokuyu yüksek ısıyı kullanarak kesme işlemi için kullanılan bir aletti. Isı sayesinde hem kesiyor hem de mühürlüyordu kısaca. Böylece kanama olmasını da önlüyordu. Ancak bir şeyler korkunç şekilde ters gitti ve doktor Bruce'un neredeyse bütün organının yanmasına sebep oldu. Haliyle hasar onarılamaz derecede büyüktü. Diğer ikiz kardeş Brian ise Bruce kadar şanssız değildi. Operasyonun başarısızlığını gören ebeveynleri onun da aynı başarısızlıktan müzdarip olacağını düşünerek ameliyat olmasına izin vermedi ve fimozisi yani hastalığı zamanla kendisinden iyileşse de bu hikayede yanan diğer kardeş Bruce olmuştu. Bruce'un ebeveynleri bir yandan onun için çaresizce bir çözüm ararken televizyonda yaptığı cinsiyet çalışmalarıyla ünlenen psikolog John Money'nin bir konuşmasına denk geldiler. O sıralarda Money, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en iyi cinsiyet araştırmacılarından biri olarak kabul ediliyordu. Hal böyle olunca Bruce'un annesi için de bir umut olmuştu. Anne Janet psikolog Money'e oğlunun geçirdiği korkunç kazayı anlatan uzunca bir mektup yazdı. Durum doktora da ilginç gelmiş olacak ki anne mektubuna oldukça hızlı bir geri dönüş aldı ve birkaç hafta içinde Baltimore'daki John Hopkins Hastanesi'ne psikolog Money'i görmeye gittiler.
Money, kişinin cinsiyet kimliğinin sosyal bir yapı ve yetiştirilme tarzının sonucu olduğuna inanıyordu. Yani kişinin nasıl doğduğunun bir önemi yoktu. Bu nedenle herhangi birisini biyolojik cinsiyetinden farklı bir şekilde tanımlamanın öğretilebileceğini öne sürüyordu. Yani ona göre insanlar bir cinsiyetle doğmuyor. Onlara hangi cinsiyette oldukları öğretiliyordu. Ayrıca çocukların yaklaşık iki yaşına kadar cinsiyet açısından tarafsız olduğunu düşünüyordu ve ebeveynlerin çocuklarının cinsiyetini davranışsal olarak etkileyebilecekleri cinsiyet kapısı adını verdiği bir süreye sahip olduklarını teorileştiriyordu. Dikkat edin, bu kanıtlanmamıştı. Hala teori aşamasındaydı. Yani işler pek iyi gitmeyecekti. Bu teorisine dayanarak da Bruce'un cinsiyetini cerrahi olarak yeniden belirlemek için radikal bir öneride bulundu. Öneri en temel anlamda onun hadım edilmesi ve kalan ne kadar kaldıysa hasarlı organın yerine protez bir kadın cinsel organı takılmasıydı. Bu şekilde Bruce bir kız olarak büyütülecek ve eski kimliği kendisine söylenmeyecekti. Fikir tehlikeli ve karanlık gözükse de aile bir süre düşündükten sonra bu ameliyata da maalesef onay verdi. Onlar birer anne babaydı. Kendilerince oğullarının iyiliğini istiyorlardı belki de. Fakat henüz ikisinin de başlarına geleceklerden haberleri yoktu. Ve en önemlisi haliyle Bruce'un bu ameliyata dair bir onayı da yoktu. Zorunlu geçiş süreci bin dokuz yüz yetmiş altıdaki ikinci doğum gününden kısa bir süre önce başladı. Aile bir kabusu yaşarken psikolog Money'e ise inanılmaz bir fırsat doğmuştu. Bu operasyonla birlikte onun için kendi sunduğu cinsiyet kapısı teorisini de araştırma yolu açılmıştı yani. Operasyon başarılı bir şekilde gerçekleşti. Psikoloğun tavsiyesi üzerine Bruce adı Brenda ile değiştirildi. Yani o artık hayatına Brenda Reimer olarak devam edecekti. Cinsiyet değiştirme ameliyatına ek olarak Brenda'ya vücudunun dişileşmesine yardımcı olmak için östrojen takviyeleri de verildi. Tabi bu süreçte Reimer'lar her yıl Money'nin ofisine geliyorlardı. Böylece doktor ikiz kardeşler Brian'ın ve Brenda'nın hem erkek hem de kız olarak büyümelerini izleyebiliyordu. Bu radikal çalışma bir süre sonra John Joan vakası olarak bilinmeye başlayacaktı ama doktorun gönüllü bulduğu bu denekler onun için harika birer fırsattı. Money, ikizlerden kız kardeş Brenda'nın erkek kardeşi Brian'dan çok daha düzgün olduğunu kaydetti. Ayrıca Brenda'nın daha inatçı ve baskın kişilik olduğunu belirtti ve pek tabii bunları daha çok erkeklere has özellikler olarak görmek istemedi. Diğer türlü kendi teorisini çürütmüş oluyordu. bin dokuz yüz yetmiş beşte ikizler dokuz yaşına geldiğinde Money çalışmasını Cinsel İmzalar adlı bir kitapta yayınladı ve burada Bruce'un Brenda'ya zorla geçişini bir başarı olarak tanımladı. Kız zaten pantolon yerine elbise giymeyi tercih ediyordu. Saç kurdelelerini, bileziklerini, fırfırlı bluzlarını giymekten keyif alıyor, babasının küçük sevgilisi olmayı seviyordu. Çocukluğu boyunca inatçılığı, ikiz kardeşiyle paylaştığı ve özgürce harcadığı bol fiziksel enerji onu erkeksi bir kız haline getirmiş ama yine de bir kız.
diyordu yerseniz. Peki Brenda bunları gerçekten tercih mi ediyordu? Yoksa bilinçaltına sokuşturularak zorla mı tercih ettiriliyordu? Sorunun cevabını artık anladığınızı düşünüyorum. İşte o kısım ilerleyen yıllarda patlak verecekti. Hiçbir şey psikolog Mani'nin bahsettiği gibi toz pembe değildi aslında. Yıllar geçtikçe Brenda kendinde bir tuhaflık olduğunu hissediyordu fakat ne olduğunu bir türlü bulamıyordu. Haliyle bir süre sonra psikolojik sıkıntılar yaşamaya başladı. Yine haliyle bu sorunlar okula da sıçramaya başladı. Evet, Brenda görünüş olarak bir kız çocuğuydu ama bir yandan erkeksi hareketleri de vardı. Okuldaki arkadaşları erkeksi yürüyüşünden ve sesinden dolayı onunla dalga geçip zorbalamaya başladı. E bu durumda Brenda'yı gittikçe olumsuz etkilemeye devam ediyordu. Ailesi bu durumu fark edince sonunda başka doktorlara danıştı ve tavsiyeler üzerine ikizler ergenlik çağına gelirlerken Reimer'ları çocuklarına artık gerçeği söylemeleri gerektiğine dair ikna ettiler. bin dokuz yüz seksen yılında Baba Ron Reimer, psikolog randevusunun hemen öncesinde her iki çocuğunu da bir restorana götürerek onlara tüm gerçekleri anlattı. Tabi bu ortadan kalkan müthiş sırrın ardından da tekrar psikolog yolu gözükmüştü. Brenda gerçeği öğrendiğinde birdenbire neden öyle hissettiğim anlaşıldı. Ben tuhaf bir tip değildim, ben deli değildim demişti. Artık yaşadığı çoğu şeye anlam verebiliyordu. Bu itiraflardan sonra da acı gerçekler ortaya çıkmaya başlamıştı. Aslında Brenda'nın psikolog Mani'nin ofisine sık sık yaptığı ziyaretler oldukça travmatikti. Henüz yeni Brenda olmuş Bruce'a, Brenda'nın cinsiyet kimliğini güçlendirmek için çıplak yetişkinlerin resimleri gösteriliyordu ve Mani tarafından onu daha kadınsı yapacak bir dizi ameliyata katlanması konusunda baskılar yapılıyordu. Diğer doktorların yanında bunların açığa çıkmasıyla beraber haliyle ikizlerin sırrı aileyi alt üst etmişti. Baba alkolizme gömülmüş ve anne intihara teşebbüs etmişti. Brenda'nın ikiz kardeşi Brian daha sonra madde bağımlılığı ve küçük suçlara bulaşmıştı. Ayrıca anne Janet da çocuğunun kadın cinsiyet kimliğinden duyduğu rahatsızlık konusunda kör olmadığını söylemişti. Brenda'ya ilk kez elbise giydirildiğinde öfkeyle onu yırttığını hatırlamıştı. Yol boyunca şüpheler vardı. Fakat onları düşünmeye gücüm yetmiyordu. Çünkü yanılmayı, yanılmış olmayı göze alamazdım demişti. Brenda gerçeği keşfettikten sonra asıl cinsiyetine dönmeyi, yani erkek bir birey olarak yaşamayı tercih etti ve David adını aldı. Sonunda kendi iradesiyle bir şeylere karar verebiliyordu. Cinsiyetini erkeğe, yani ona sorulmadan değiştirilen asıl haline döndürülmek için çok sayıda ameliyata katlandı. Bunlar arasında yıllar süren östrojen tedavisinden sonra büyüyen göğüslerin alınması için çift mastektomi ve yapay cinsel organın yerine yine asıl cinsiyetinin organının yapay bir versiyonunun yerleştirilmesi de vardı. Pek tabii bu sefer de testosteron takviyesi almaya başladı. Özetle yaşadığı kabusları tersine çevirmek için bir kabus yaşıyordu. Ve bunların hiçbiri onun elinde olmamıştı.
Bir süre sonra fiziksel stres zihinsel sağlığını bozmaya başladı. Yaşadıkları ona ki herkes olacağı gibi çok ağır geliyordu. David yirmili yaşlarının başında iki kez hayatına son vermeye teşebbüs ettiyse de bunu neyse ki başaramamıştı. Ama yıllar sürecek derin bir depresyon sürecine girmişti. Sezar'ın hakkı Sezar'a, o çok güçlü bir insandı. Onca acıya rağmen aşkı bulmuş ve Jane adında bir kadınla evlenmişti. Hayatının bir noktası en azından kendi planladığı şekilde ilerleyebilmişti. Aile hayatı da fena sayılmazdı ki zaten en önemlisi bu onun tercihiydi. Her şey güzel gidiyor ve yıllar geçiyordu. İlişkilerinin on dördüncü yılını geride bırakacaklardı. Jane'in üç çocuğuna üvey babalık yapıyor, kamp yapmak, balık tutmak, antikalar, eski paralar toplamak gibi hobilerle zaten kendi çocuğunun olması mümkün olmadığı için hayatını o çocuklara adıyordu. Kendince hayata tutunmanın yollarını bulmuştu işte ve bu onun en renkli vakitleriydi. Ama içinde bir ukde vardı. Bu ukde bir yerlerde onun yaşadığı hayatın benzerini yaşama ihtimali olan insanlara edemediği yardımlardı. Deneyimi hakkında konuşmanın doktorların diğer bebekler için benzer kararlar vermesini engelleyebileceği beklentisiyle Milton Diamond adlı bir seksologla çalışmayı kabul etti. Diamond bu geçmişteki hasta psikolog Money'nin çalışmasını kanıt eksikliği nedeniyle eleştirmiş ve onun cinsiyet kimliğinin tamamen öğretilebileceği veya öğrenilebileceği yönündeki teorisini çürütmek için David ile birlikte bayağı bir çalışmaya başlamıştı. Konuşulacak ve anlatılacak ilk şey haliyle David'in çocukluk döneminde yaşadığı sıkıntılardı ve tüm bunları ikili kamuoyuna duyurmaya başlamıştı. E haliyle bu konuşmalar müthiş bir ilgiyle sonuçlanmış ve toplumda da bir tepki yaratmıştı. Ama bu başarılar ona kendini iyi hissettirse de David geçmişini bir türlü sineye çekemiyordu. O karanlık günlerin hatıralarını zihninde kapatamıyordu. David'in bir de kardeşi vardı hatırlarsanız. En çok destek görmeyi umduğu fakat onu umursamayan, ortalarda gözükmeyen ikizi. İşte o iki bin iki yılında aşırı dozda antidepresan alması sonucu hayatını kaybetmişti. Zaten hikayede çok bahsetmeyişimin sebebi de onun ortalarda olmayışıydı. Ama David ikizlikten mi yoksa normal kardeşlik bağından mı bilinmez, yine derin bir depresyona girmişti. Tam kendini toplarken, benliğini bulup insanların da bulmasına yardımcı olacakken, tünelin sonunda bir umut parıltısı varken yine dibe batmıştı. Zaten hallaç pamuğuna dönen psikolojisi kardeşinin gidişiyle darmadağın olmuştu. Ama inanır mısınız, hayat üst üste daha ne gönderebilir diye sormuyor değil insan. Ki bu olaydan sonraki süreçte David bir de işsiz kalmıştı. Bozuk psikoloji ve parasız pulsuz geçen vakitler eşliğinde eşi Jane de ondan boşanmak istediğini söyleyince taş olsa çatlardı diyeceğimiz yokuşları bitmeyen hayatında düzlük görmeye dair umudu da tükenmişti.
Zavallı David, kardeşinin gidişinden iki yıl sonra Mayıs iki bin dörtte henüz otuz sekiz yaşındayken onun peşinden kendi isteğiyle giderek yaşamına son vermeyi seçmişti. Erkek olarak geldiği dünyada önce kadına dönüştürüldü, sonra ise kendi talebiyle tekrar erkeğe dönüştü. Belki bunu yaptığı için bile pişman olmuştu. Çünkü kadın olarak yetiştirilmişti ama kendisini erkek hissediyordu. Beyninin içinde iki taraflı sıkışmış, tüm yollar onun için birer birer kapatılmıştı. Ve bu kısa hayatı bir cümleyle özetlemek gerekirse, Bruce doğmuş, Brenda büyümüş, David ölmüştü. Yoruma dimağım yeterli gelmedi. O yüzden size bırakıyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer öyleyse bu kanaldaki tüm işleri tek başıma yaptığımı ve sadece sizin yapacağınız beğeniler ve yorumlarınızla bunları gerçekleştirebildiğimi unutmayın lütfen. Ben Bentropi. Görüşürüz. Her zaman olduğu gibi bir sonraki videoya dek iyi olun.